Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS 1. Nakil tercihlerimiz bitti ve yarın 1. Nakil tercih sonuçlarımız açıklanacak. İnşallah hepinizin hakkında hayırlısı olur diyerek 2. nakil dönemi ve burada nakillerle ilgili yine birazcık daha bilgi vermek istiyorum. Aklınıza takılan soru işaretlerini nakil dönemiyle alakalı bu videoda bulabileceksiniz diyerek hemen videomuza geçmeden önce bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilir, videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Lise dönemi videolarımız da devam edecek. Bunu da hatırlatalım ve hemen konumuza geçelim. Sevgili gençler, tercih kılavuzunu incelediğimde şunu hemen görüyorum. Sizler de zaten ekranda benimle birlikte göreceksiniz. Şimdi yerleştirme sonuçlarımız, asıl LGS sonuçlarımız 24 Temmuz tarihinde açıklanmıştı. Ve hemen 24 Temmuz'da da birinci nakil dönemimiz başlamıştı. 28 Temmuz'da o güne kadar öğrencilerimiz birinci nakil tercihlerini yapabilmişlerdi ve bir okula gidip onaylattılar. Şimdi geldik artık birinci nakil döneminin sonuna. Çünkü yarın, yani 31 Temmuz 2023 günü birinci nakil sonuçlarımız açıklanacak ve bakanlık bunu duyuracak. Eğer burada aklınıza takılan soru işaretleri olursa, sorular olursa bunu yorumlara yazın. Şimdi burayla alakalı birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra da ikinci nakil dönemiyle ilgili bilgilendirmeye geçeceğim. Şimdi diyelim ki birinci nakillerde eğer tercih yaptıysanız ve nakilde yazdığınız yer size geldiyse burada ilk tercihinize yerleştiğiniz yer sizin için iptal oluyor ve birinci nakilde yazdığınız yere geçiyorsunuz. Bunun için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yarın açıklanacak sonuçlara göre eğer yarınki sonuçlarda bir yere yerleşen olursa artık orası sizin yeni okulunuz. Önceden yerleştiğiniz yer iptal oluyor ve nakil sonucunda geçtiğiniz yer artık sizin okulunuz oluyor. Şimdi hemen soru gelecek burada, biliyorum. Hocam eğer yerleşemediysem ne olacak? Zaten yerleşemediyseniz herhangi bir problem yok. İlk yerleştiğiniz okullar sizde saklı kalıyor. O okullarda hakkınız saklı kalıyor. Yani 24 Temmuz'da açıklanan sonuçlara göre yerleştiğiniz yer sizin okulunuz olarak devam ediyor. Yine gelecek sorulardan bir tanesini daha cevaplayacağım. Hocam nakillerde bir okula yerleştim. Bunun için bir kayıt yaptırmam gerekiyor mu? Kılavuzu incelediğimizde bakanlık kayıtları otomatik olarak yapıyor. Yani herhangi bir okula gidip ben işte nakillerde buraya yerleştim, benim kaydımı yapın demenize gerek yok. Nakliniz direkt ilk yerleştiğiniz yerden yeni okulunuza geçiş yapıyor sevgili arkadaşlar. Yarın itibariyle biz birinci nakil dönemini bitireceğiz ve hemen hızlı bir şekilde son nakil dönemimize gelecek arkadaşlar. Yerleştirmeye esas ikinci nakil tercihleri 31 Temmuz'la 4 Ağustos tarihi arasında olacak. Bu ne demek? Pazartesi günü ikinci nakil dönemi başlayacak. Cuma gününe kadar devam edecek. İkinci nakilleri de yapabilirsiniz.
Boşluklar yine e-okul üzerinden açıklanacaktır. Hep beraber inceleyeceğimiz videoda zaten o günde gelecek. Hemen e-okulda yayınlandıktan sonra yine boşluklara hep beraber bakarız. Boşlukları e-okula ara ara bakmanızı öneriyorum. Çünkü güncelleniyor sürekli, boşluklar da oluşabiliyor. 31 Temmuz tarihinde de ikinci nakillerimiz başlayacak. Öğrencilerimiz 4 Ağustos'a kadar tercihlerini yapabilecekler ikinci nakilde. Nakil yapacaklar, ikinci nakilde tercih yapacaklar mutlaka tercihlerini yine bir okula gidip onaylatmaları gerekiyor arkadaşlar. Evden e-okul üzerinden yapabilirsiniz ve gidip bir okuldan onaylatmanız gerekiyor. Şimdi burada özellikle bir mevzuya değineceğim ikinci nakillerle alakalı. Hocam nakil yapalım mı? Bu soru çok fazla geliyor ve öğrencilerimiz şunu soruyorlar. Hocam işte puanım 455. O okulda boşluk var. 457 ile almış. Ben girebilir miyim nakillerde acaba diye. Şimdi birinci nakillerle zaten o boşluklar hemen hemen dolacaktır da yine de kalma ihtimalini düşünerek bence bir üst okulu da nakillerinize yazmalısınız. Çünkü herhangi bir kaybınız olmuyor. O yüzden arkadaşlar ikinci nakili de düşünebilirsiniz. Yapın. Herhangi bir zararı yok. Zaten ilk yerleştiğiniz okul sizin. Oradan kaydınızın silinmesi gibi bir durum söz konusu değil. İkinci nakillerde de şöyle olursa eğer. Diyelim ki hocam 460 ile alan bir yer var. Ben 440 aldım. Buraya yerleşebilir miyim? Bak şu şartta yerleşebilirsin. Eğer nakil döneminde o okulda bir boşluk açılırsa ve 440 almışsın ya, senin önünde bir puan o okulu yazmazsa o okul sana yüksek ihtimalle gelecektir. Ama bak şartı söylüyorum, okulda bir boşluk oluşacak ve 440'ın üzerinde, senin puanın üzerinde kimse yazmayacak, o zaman yerleşebilirsin. İşte burada o aradaki farka bile bakılmıyor. Bir örnek vereyim mi? Mesela Galatasaray Lisesi 500 ile alıyor. Diyelim ki ikinci nakilde bir tane boşluk oluştu ve kimse de nakillere göre ikinci nakilde Galatasaray Lisesi'ni yazmadı. 250 puanlı bir öğrenci bile yazsa o okula gidebilir. Önünde kimse yazmadıysa. İşte bu yüzden bence ikinci nakili de deneyin. Düşündüğünüz, hayal ettiğiniz, ya ben şuraya geçseydim dediğiniz bir yer varsa nakillere yazın, korkmayın arkadaşlar. Çünkü ilk hakkınız zaten saklı. Geçerse geçer. Geçmezse de eski okulunuzda zaten 24 Temmuz'daki açıklanan okullarda devam ediyorsunuz. Bunun önünde herhangi bir engel yok. Şimdi ikinci nakillerde bittikten sonra ne olacak? Başka nakil dönemi yok arkadaşlar. Artık okullarınız kesinleşecek ve özellikle boşta kalan öğrenciler olursa, yani hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler olursa onların yerleştirme dönemi başlayacak nakiller sonrasında da.
Burada bakın o tarihler de 8-16 Ağustos tarihinde boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler il ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarınca yerleştirme yapılacak. Ne olacak? Hiçbir yere yerleşemeyen varsa hem 24 Temmuz'daki tercihlere göre hem birinci nakil hem ikinci nakile göre hiçbir yere yerleşemeyen varsa Milli Eğitim Müdürlüklerinde bir komisyon kurulacak ve o öğrenciler uygun okullara Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yerleştirilecek. İşte ikinci nakil dönemiyle ilgili önemli bilgiler de bu şekildeydi. Eğer ikinci nakillerle ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa bunu yorumlara yazın. Zaten birinci nakil sonuçlarında hep beraber değerlendireceğiz. Kim nerelere yerleşti ya da yer değişikliği yapılabildi mi? Bunu da değerlendireceğimiz videomuzda yayında olacak. Hiç merak etmeyin diyerek videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım sizler için açıklayıcı ve faydalı bir video olmuştur. Sadece nakil dönemi ve tercihlerle ilgili değil, lise hayatı boyunca da 9, 10, 11, 12. sınıf boyunca da tarih, coğrafya, yazılı hazırlık, motivasyon, rehberlik videolarıyla her daim yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ortaokuldan mezun olduğunuzda bizden kurtuluşunuz yok. Lisede de devam ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Sizin yanınızda olmaya sürdüreceğiz. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.